Merhaba, Bir Dünya Eğitim'e hoş geldiniz. Bu videomuzda poşet baskısı yapıyoruz. Poşet baskısı nasıl bir şey biliyor musunuz? Hadi gelin beraber yapalım ve öğrenelim. Etkinliğimiz için gerekli olan malzemeler: iki tane buzdolabı poşeti, bir tane renkli kağıt. Siz isterseniz beyaz A dört kağıtla kullanabilirsiniz. Parmak boyası, sarı renk kullanacağım. Beyaz akrilik boya kullanacağım. Evde beyaz parmak boyam olmadığı için akrilik boya kullanacağım. Ve sulu boya. İlk olarak yapacağımız buzdolabı poşetimizin altını bu şekilde bağlıyoruz. Bu şekilde düğüm attık. Ve tersine çeviriyoruz. Bunu bu şekilde ağzını daraltıp üfleyip şişireceğim. Şişirdikten sonra ağzını iyice düğümlüyorum. Şimdi aynı işlemi bu poşetime de yapacağım. Evet, iki poşetimi de şişirdim. Şimdi bunları bir kenara alıyorum. Bir alüminyum folyo parçası kesmiştim. Bunun üstüne boyalarımdan döküyorum.
Fırçam yardımıyla biraz boyalarımı yayıyorum. Evet. Şimdi poşetimi aldım. Boyama bastırıyorum. İyice. Poşetim boyandı. Şimdi kağıdıma bastırma zamanı geldi. Bu poşetimle deniyorum. Çok güzel bir poşet baskısı oldu. Şimdi bunları kenara alıyorum. Sulu boyam ile bu çiçeğe benzeyen poşet baskılarımı birer dal çizeceğim. Ve bunları birer çiçek yapacağım. İlk önce beyaz çiçeğimin ortasına biraz sarı yapıyorum. Sarının da ortasına biraz beyaz. Evet.
Poşet baskılarımdan yaptığım çiçeklerime sulu boyam ile saplar çizdim ve birer tane de yaprak. Poşet baskımızı yaptık. Çok güzel çiçekler elde ettik. Etkinliğimiz bu kadardı. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.